Evet, at çekle başlayacağım. Sahte olarak bunu kullanacağım. Hafif dalarlı, su üstü ve bir karış altından geliyor. Makine 2000'lik. Kamış 1.80, 10-40 atarlı, teleskopik. Evet, sahtemizi takıyoruz ve avımıza başlıyoruz. Evet, bunun takılma riski çok az. Su üstü ve bir karış altından geliyor. Evet, bir tane daha kandırdık. Kaçırdık ama. Kaçırdık. Evet. İlk balığı yakaladık. Güzel bir boy. Bunu da takipçilerim adına suya iade ediyorum. At çeki bıraktım. Yemliğe başladım. Yem olarak solucan, üçlü çapari, dip. Kancayı solucanların içinden geçiriyorum. Balığın çıkarması zorlaşıyor. Çapari yaptım. 50 gram kurşun. Evet, avımıza başlıyoruz yemli. Makine 2000'lik. Kamış 2.10 teleskopik. İlk atışımızı yapıyoruz.
Vuruyor. Evet, ilk İsrail sazanını yakaladık. Bunu da suya iade ediyorum. Çok güzel vuruyor burada. Yakalandı büyük ihtimal. Bu sefer hop ikiliyi de bir tanesini kaçırdık. Bu yüzgeçten yakalanmış. Birini kaçırdık. Ya yüzgeçten bir de ağzından girmiş. Evet. Bu İsrail sazanını da suya iade ediyorum. Atışlara devam. Yine vuruş aldım. Buralara otluk çıkarması zor oluyor. Takılıyor orada. Evet. Ah, güzel boydu. Onu da kaçırdık. Bayağı iyiydi bu. Evet. Bir adet daha İsrail sazanı yakaladık. Çoğu aynı boyut gibi.
Bunun da iadesini yapıyoruz. Evet, her atışta yemleri yeniliyorum. Kancayı solucanın içinden geçiriyorum. Balığın kolay çıkarmaması için. Gidip geliyor. Büyük ihtimal bunda da var. Evet. Çoğu aynı boyut. Bunun da takipçilerim adına tekrar ait olduğu yere iade ediyorum. Yine gel bakalım. İp yine oynuyor ileri geri. Takıldı yine otlara. Bu ötekilerinden bir tık daha büyük. Büyük de olsa, küçük de olsa bugün hepsini bunların suya iade edeceğim. Evet, güzel boy. Yine gelin bakalım. Evet, avımı sonlandırıyorum. Hava bulutlandı. Bozmaya başladı. At çekle başlayıp yemiyle avımı tamamladım. Beni takip edip beğenerek destek olabilirsiniz. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.